Assassin's Creed Valhalla fragmanının düşmesiyle hemen de tartışmalar, muhabbetler başladı. Assassin's Creed eski özünden mi kopuyor? Assassin's Creed RPG mi oluyor? Assassin's Creed'de gizlilik kalmadı yeğen. Hey! Yeni Assassin's Creed oyunlarında gizlilik kalmadı. Hey gidinin eski Assassin's Creed oyunları. Hey gidinin o zamanlar gizlilik vardı diyen arkadaşlarla gelin geçmişimize bir bakalım. Gizlilik! Gizlilik! İşte gizleniyorum. Ordu beni görmesin. Gizlilik. Hah, dur atın kenarına saklanayım da kimse beni görmesin. Hızlıca koşarsam belki daha kayaların arkasına saklandım. Hop hızlıca koştum. Kimse göremedi. Gizlilik. Adamın kafasına basarsam görmez. Gizlilik. Gizliyiz. Gizliyim. Gizlilik. Gizlilik. Stealth. Stealth. Gizliyiz. Gizliyiz ulan. Gizlilik be. Gizlilik. Ah! Dur şu oku çıkarayım da ne kadar iyi gizlendiğim belli olmasın. Oktan falan görmesinler beni. Ne yapsam, nereye gizlensin? Dur şu adamın arkasına gizleneyim bakayım. Üf, şu sopanın altına gizleneyim. Tamam, bıçağı adamın boynuna gizleyeyim şimdi. Tamam, çok iyi gizlendim valla. Oh saklılık. Pis gizlilik. Dur kılıçla gizleyeyim şunu. Adamın arkasına saklandım. Kimse görmüyor. Hop altından gizlendim. Gözüne gizlemeyi soktum şurada. Hop gizlendim. Dur şuraya gizleneyim biraz da. Kafa atıp gizleneyim şuraya. Miğfere kafa attım az önce bu arada. Öldüm muhtemelen. Gizleniyorum. Gizlilik. Bakmayın, görmeyin lan beni. Gizliyim ulan. Aa, gizlilik bıçağım var. Demek ki gizliyim. Gizlilik. Gizlilik. Emmi sen ne yapıyorsun? Dayı. Dayı. Arkadaşlar saçmalamayın. Assassin adam ordumu basar, kalemi basarmış. 40 kişiyi mi öldürecek assassin adam? Assassin dediğin adam saklanır. Gizliliklerden işini halleder. Gizlilik altında şurada. Gel bakayım abi buraya. Ha, tamam, ikisi aynı anda ateş etti. 40 kişi 50 kişiyi öldürmez assassin dediğin adam. Nerede bu eski güzel Assassin's Creed oyunları be? Eskiden Taksim'e biz cübbemiz olmadan çıkamazdık. Hep saklılıklar açığında oynardık oyunu. Halbuki şimdi Assassin's Creed'ler oyna mı? Şimdiki Assassin's Creed'lerde giriyorsun oyuna, 40 kişi 50 kişi öldürüyorsun. Ne yaptığın belli değil. Assassin's Creed değil Warriors Creed olmuş adeta. Yazıklar olsun, böyle şey mi olur? Altair'le Türk kamplarını basıp sadece counter atak yaparak 70 kişi öldürebildiğimiz, hacıların arasına sırtımızda kılıç taşıyarak saklanabildiğimiz, efendim daha Ezio ile bile bileğimizden ateş ederek insan öldürebildiğimiz, Black Flag 4'te zaten korsan gemisiyle oradan oraya koştu. Assassin's Creed 3'te savaş meydanı boyunca oradan oraya koştuğumuz, yani şöyle bir geçmişimize dönüp baktığımızda Assassin's Creed'de biz her zaman Battal Gazi kılıklı, biraz insanüstü güçleri, biraz değil hatta çok insanüstü güçleri olan, herhangi bir dövüşte bir türlü yenilemeyen, çünkü tek tuşla adam öldürebiliyorduk eskiden, bir oyun serisi vardı karşımızda.
Ve tuhaf bir şekilde bu oyunların çoğunda eğilme, acıların arasından, fahişelerin arasına karışarak gizleniyordu. Assassin's Creed oyunlarında gerçekten gizlenme ne zaman geldi derseniz, bence Origins oyununu Hardcore Nightmare modda oynarsanız düşmanlar çok güçlü olduğu için, ama aslında Assassin's Creed Odyssey ile. Assassin's Creed Odyssey normal zorluğunda bile düşmanları tek tuşla öldürmeyi aşırı zor hale getirdi. Execution'ları çok zor hale getirdi. Ve üstüne eğer Assassin's build'ı yaparsanız Assassin, Warrior build'ı yaparsanız Warrior, Ranger build'ı yaparsanız Ranger olabildiğiniz, suç işlediğinizde ve bir takım kamplara sızıp gizlilik içerisinde bir şeyleri çözmeye çalıştığınızda kafanıza konan ödül yüzünden en az sizin kadar güçlü düşmanlarla dövüşmek zorunda kaldınız. O yüzden 2S kuralıyla, yani eski bir para birimi olan sikkeden bahsedeceğim burada. Sikke sikke stealth yapmak zorunda kaldığınız bir oyun ilk kez Assassin's Creed Odyssey'de karşımıza çıktı. Assassin's Creed Odyssey'deki kadar güçlü düşmanlar bir tek Revelations'daki Yeniçerilerdi. Bunun dışında Assassin's Creed serisinde saklanamadığımız anda bizi gören herkesi öldürdüğümüz bir gameplay'e sahiptik. Assassin's Creed serisi hiçbir zaman stealth oyunu değildi. Stealth oyunu olmaya da çalışmamıştı. Origins'le beraber ilk stealth mekaniklerini aslında işin içine soktular. Odyssey ile beraber seni stealth yapmaya zorlayan bir oyun serisine seni ittiler. Assassin's Creed serisinin peki gerçekten kaybettiği bir şey yok mu? Aslında insanlar neden şikayet ediyor? Bu konuda insanlar haksız değiller. Yalnız işte kitleler genelde okudukları şeyleri taklit etme, tekrar etme eğiliminde oldukları için buradaki asıl sıkıntı RPG mekanikleri değil. Çünkü çok iyi bir stealth oyunu olan Deus Ex'te de RPG mekanikleri var. Deus Ex oyununda da herkesi öldüren bir robot gibi ya da gölge ninja gibi oynayabiliyorsunuz. İyi bir stealth oyunu yapıyorsanız zaten iyi bir stealth oyunun içerisinde savaşçı ya da okçu olmak inanın çok kolaydır. O yüzden Boss Logic'in yayını sırasında yan tarafta RPG istemiyoruz diye direnen tayfa aslında tam olarak neyden şikayet etmesi gerektiğini anlamayan bir kadro.
Şunu çok söylüyorlar. Assassin's Creed eskisi gibi değil, eski ruhundan koptu. Çok bariz koptuğu bir şey var. Bu da stealth değil. Bu koptuğu şey aslında stealth imajı, gizlilik imajı. Yani Assassin's Creed serisinin her zaman medarı iftiharı olan böyle geniş kapşonlar getir bakayım. Bu arada bu kapşonları her şeyle beraber bulamıyorsunuz ha. Bu tarz Brooding Assassin kapşonunu arayıp bulmanız lazım. Haberiniz olsun. Kaybettiğimiz şey aslında biraz şu oldu. Yani neden bahsediyorum? İngilizcesinde buna brooding deniyor. Türkçesinde biz buna gizemli durmak, kasvetli durmak falan filan diyebiliriz böyle. Yani ilk oyundan beri Altair'de, Ezio'da gerçekten savaş meydanında 70 kişiyi kalbinden bıçaklayarak çok rahat öldürebilen adamlar. Ona rağmen sürekli böyle bir hop oradayım, hop buradayım, hop acaba şimdi neredeyim? Sanki gerçekten de gizlilik oyunuymuş gibi Assassin's Creed taklit yapıyordu. Assassin's Creed'i ben bu konuda çok başarılı buluyorum. Gizlilik oyunu gibi gözüken ve seni kavgaya girmemeye ikna etmeye çalışan bir action oyunu aslında Assassin's Creed. Hatta action platform oyunuydu uzun bir süre. Dediğim gibi Origins ve Odyssey ile beraber gerçekten stealth mekanikleri eklendi oyuna. Ama Ubisoft çok büyük bir aptallık yaptı. Origins'i çok kolay yaptı. Stealth oyunlarında stealth oyunlarını kolay yaparsanız insanların saklanmaya ihtiyacı olmaz. Stealth oyunlarında göründüğünüz zaman takır takır birileri sizi vurup öldüğü zaman stealth yapmanız anlamlı hale gelir. Origins o kadar kolaydı ki normal zorluğu ve çoğu insan normal zorluğunda açtı oyunu. Oyunda stealth yapmaya gerek kalmamıştı. Ben Origins'de kendim hatırlıyorum. Yanıma böyle ışıklı bir tane balta alıp şeyden girip kapıdan girip "Hey erkek misiniz" deyip bütün kampı özel tuşlara basarak öldürüyordum. Bir şekilde aldıysanız ve denemediyseniz size de hatırlatayım. Nightmare zorluğunda oynamaya karar verdim. Nightmare zorluğunda teyit diye kapıdan girdiğimde iki ok bir baltayla ölmeye başladığımı fark edince dedim ki ha ulan Assassinler bu yüzden saklanıyormuş. Çünkü evet bütün stealth oyunlarında ve bütün dünyada ve hayatta ölmemek için saklanıyoruz aslında. Bunu unutmamak lazım. Odyssey'de ne yazık ne güzel ki cesurca bir şey yaptılar. Bunu düzelttiler. Dediğim gibi Odyssey'de easy zorluğunda bile level scaling yüzünden sizi düşmanlar çok zorluyor. Benim size tavsiyem normali de değil, hard'da oynamaya başlamanız. Hard'da gerçekten combat'a girmekten nefret ediyorsunuz. Gerçekten nefret ediyorsunuz. Ve iyi bir savaşçı build'ınız varsa o savaştan çıkabiliyorsunuz. Gerçekten hani şöyle 18 kişiyi öldürüp çıkmak Assassin's Creed Odyssey'de şeyde çok keyifli. Allah kahretsin 18 kişiyi dövdürttünüz bana diye yoruluyorsun. Yani Ezio ve Altair'daki gibi vur lan vur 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 vuramadın köpek gibi böyle aşırı bir üstünlüğün yok aslında. Yani çok ilginç. Odyssey'de gerçekten yarı tanrı oynuyorsun artık. Ve her bir combat'ta çok zorlanıyorsun. Çünkü işte seni kovalayanlar da bilhassa paralı askerler de en az senin kadar eğitimli falan filan tipler. Odyssey o açıdan Assassin's Creed oyunları arasında çıkmış en stealth oyun. Ama Stealth imajını Origin ve Odyssey'de kaybettiler. Aslında bu da çok mantıklı ve makul bir şeydi. Çünkü Odyssey ve Origin'de henüz Creed kurulmamış olduğu için zaten Cassandra'nın hikayesinin sonunda Creed'in kurulması için atılmış bir takım adımları görüyorsun. Aya ve Bayek'in yani Origins'in sonunda Creed'in kurulma kararını verdiklerini görüyorsun Assassin's Creed'in. O zamanlarda Assassin değil de Hidden Ones mı öyle bir isim koyuyorlar kendilerine ama işte sembol ilk kez ortaya çıkıyor falan filan. O yüzden Origin ve Odyssey'i ben kafamda şey diye ayırabiliyorum. Şehrin sokakları karanlıktır Murom. Dur hatta kapşonum varken niye kapşonumla yapmıyorum? Şehrin sokakları karanlıktır Buram. Burada sadece Assassinler ve Türkçe rap hayatta kalır falan. Ya bu imaja Odyssey ve Origins'de gerek yoktu. Şimdi gelelim Valhalla'ya. Valhalla'da buna gerek var mı? Fragmana bakarsanız artık Vikings Plus Witcher 3 bir oyun oynuyoruz. Çok belli. Fragmanda da Bilek Bıçağı'nı o kadar güzel yapamamışlar ki. Ya Bilek Bıçağı'nın esprisi biraz işte böyle brooding bir karakter, böyle yılan, gizlilik hareketiydi. Çok çok komik bir şey yapmışlar arkadaşlar. Bilek bıçağını Altair'in ve Ezio'nun oyunlarda hep kullandığı gibi ilk kez fragmanda kullanmışlar. Ve hiç hiç yakışmamış açıkçası. Hiç güzel olmamış. Yani savaş meydanında baltalar falan adam en son dövüyor seni, kafandan tutuyor. Hadi sen diye bıçağı takıyorsun sonra. Taksana 40 dakikadır. Ne biçim assassinsin sen? Ben de aynı şeyi söylüyorum bu arada. Böyle assassinlik olmaz olsun diyorsun gerçekten. Öte yandan zaten ulan yani bu serinin en favori veyahut da işte bugün hala millet şey diyor ya, eski Assassin's Creed'ler kal. Ulan eski Assassin's Creed'lerde de sokakta milletin suratına bıçağı bariz bir şekilde takıyorduk. Kombatın ortasına alnına takıyorduk böyle. Diyeceğim bence Ubisoft bu aralar Assassin's Creed konusunda Battal Gaziliğini kabullense mi ve Battal Gazilik üzerinden mitolojik savaşçılara mı gitse? Yoksa yani zaten hep Battal Gazi hikayesi anlatıyordu. Sadece kabullenmeye başladı. Yoksa gerçekten stealth yapması gereken kırılgan kahramanlar mı yapsa? Kırılgan kahramanları bıraktılar. Zaten hiçbir şekilde Assassin's Creed'de bugüne kadar kırılgan kahraman olmadı. Muhtemelen en zor ve en ölümcül oyun gerçekten dediğim gibi Odyssey. O da tuhaf bir şekilde yarı tanrı oynadım. Diyeceğim yani Ubisoft hiçbir zaman aslında bize iyi bir stealth oyunu sunmak için yola çıkmadı. Sundu, sunmak için yola çıkmamış. Ama imaj olarak şeyi kaybetmeyi ben de yediremiyorum kendime ve üzülüyorum. Sokaklarda böyle karanlık ve gizemli gezen kahramanları. O imaj geri gelmeyecek belli ki. Valhalla ile beraber de gelmeyecek. Bundan sonra Witcher'a benzeyen ve Warband unsurları olan yeni yeni oyunlar oynayacağız. Bence bu noktada Assassin's Creed serisi ismini değiştirebilir. Çünkü mesele assassinlik değildi. Mesele işte böyle bir kulenin üstüne çıkmış, oradan şehirde avlayacağı karaktere bakan işte uçan yırtıcı kuşlarla, sungur kuşları ya da işte ne bileyim şahinlerle, doğanlarla özleşmiş karakterlerimiz Altair'den başlayarak Avlayacakları avlarını gözlerlerdi ve gizemli kalmaya çalışırlar gibi bir imaj vardı. Dönün Ezio oyunlarını tekrar oynayın. Çatılardan yukarıdaki adamları takip etmek ne derece sıkıcı fark edeceksin. Biz 6 ay önce çok özledik, Black Flag'e girelim dedik. Gemi savaşlarında inanılmaz eğlendik. Hikaye ilerletelim diye gidiyoruz şehirlere. Çalıların arasında böyle sinerek milletin muhabbetini dinliyorsun. O kadar sıkıcı ki. Bir kısmınız Assassin's Creed'in eski oyunlarını belki zamanında çok iyi olduğu için iyi hatırlıyorsunuz ama geriye dönüp oyunlara tekrar baksanız abi 10 dakikadır adam takip ediyoruz yürüyerek sadece diye sıkıldığınız görevler de gelecek karşınıza. Özetle Valhalla ile alakalı benim bir ön yargım yok. Paylaştıkları görsellerde şunu gördüm. Bir gemin var. Basıyorsun İngilizlerin kalesini, dövüyorsun. Bu kale senin oluyor. Resource kazanıyorsun. Resource'unla köyüne yatırım yapıyorsun falan filan. Kaliteli bir Bannerlord gibi duruyor açıkçası. Savaş aksiyon, yani savaş odağından ziyade savaş aksiyon odağına kaymış bir Bannerlord gibi duruyor. Ben bu oyuna varım. Ben bu oyunu oynarım. Ama bu oyunlar Assassin's Creed markasıyla mı çıkmalıydı? Bana sorarsanız Origins'de, Odyssey'de, Valhalla'da Assassin's Creed markasıyla çıkması gereken oyunlar değildi. Legends diye bir oyun çıkaracaksın. Legends of Egypt diye atıyorum. Anladın mı? Gireceksin oyuna. E bu Assassin's Creed değil mi lan diye oynayacaksın. Abi işte bilek bıçağı falan da var. E tamam oğlum Assassin's Creed bu. İşte Legends bu falan. İşte niye? Çünkü evet Assassin's Creed'in tabii ki geçmişi Ezio'nun bodrum katında gördüğümüz heykellerden bildiğimiz kadarıyla çok antik. Ama bunları Assassin's Creed ismiyle çıkartmaya devam ettiğinde insanlar imajda vaat edilen şeyin kaybedildiğini, endüstriyel ortaçağ arka sokaklarının kaybedildiğini, şehirlerin kaybedildiğini hissediyorlar. Haklılar şikayetlerinde. Büyük metropollerin arka sokaklarında kovalamaca hep Assassin's Creed'in bir özü gibiydi. Şimdi arazilerde ok atmacaya dönüştü. İki oyun tipi de bence çok iyi oyunlar. Odyssey oynarken mesela Syndicate'ı özleyip Londra arka sokaklarına da düştüm yeri geldiğinde. Yoksa açık denizlerde ok atmayı da özlüyorum. Odyssey'e düşüyorum. İkisini aynı isim altında çıkartma inadı bence Ubisoft'un herkese zarar veriyor. İki taraftan da keyif almak mümkün. İki tarafta çok farklı oyunlar. Oyun doğru düzgün çıkarsa, ki son yıllardaki imaj kayıplarından sonra oyunlarını ileriye itmeye ve çok daha iyi cilalayıp çıkartmaya başladılar. Ubisoft ile alakalı size bir tek şey hatırlatmak istiyorum. Blizzard, Activision ya da Electronic Arts'ın tersine Ubisoft hala kendi kendisine karar verebilen, yani hissedarlar ya da büyük şirketlerin güdümüne girmemiş, kendi kendisine karar verebilen, kar ederse kendi kar, zarar ederse kendi zarar edebilen bir şirket. Hatta Bethesda'yı da sayarsak, Bethesda da kötü çocuk bu aralar biliyorum. Ama Bethesda ile Ubisoft büyük oyun şirketi dediğimiz oyun şirketleri arasında onun bunun yönetim kurulu kararı, hissedarların kar odakları, quarter 3'ün bilmem ne planı, gibi iş dünyasının bir elemanı olmak yerine hala oyun yapıp çok para kazanabilen stüdyolar nispeten bir fikirsel ve ruhani özgürlükleri hala var. O yüzden ben bu şirketlerin, Bethesda'nın da Ubisoft'un da hata da yapsalar, yanlış da yapsalar inşallah özgürlüklerini korumaya ve yeni şeyler denemeye devam edebilirler diye ayrı bir sempati duyuyorum kafamda. O yüzden çok da yüklenmiyorum açıkçası bu iki şirkete, onu söyleyeyim. Yani Electronic Arts ya da Blizzard Activision zaten bence ruhlarını kaybetti. Bunu hepimiz hissediyoruz. Ubisoft'la Bethesda inşallah bu hatalarından toparlarlar. Ellerinde çok sevdiğimiz oyun markaları var. Bir tanesinde zaten Skyrim, Elder Scrolls var. Öteki Fallout var elinde. Ötekisinde Assassin's Creed var. Yenisini güzel yapabilirse Watch Dogs var. Bakalım nereye çıkartacaklar. İnşallah kazasız belasız çıkarırlar. Hepimiz iyi bir oyun oynarız. Bunlar benim kötülüklerini istemediğim şirketler. Ama hikayenin sonu nereye varacak hep beraber göreceğiz. Bu konuyla ilgili 3 kuruş fikrimi paylaşayım dedim size. Gözlerinizden öpüyorum. Görüşmek üzere. Hadi bay bay.